Merhaba C E O Türk izleyicileri. Bu hafta yanımızda İ H G Bilgisayar'dan Hasan Bey var. Kendisiyle e-ticaret sektörünü ve kurumlara özel yazılımları konuşacağız. Hasan Bey, öncelikle kariyerinizden ve İ H G Bilgisayar'dan biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, yaklaşık on yıldır yazılım sektöründe çalışıyorum. ODTÜ Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Daha sonra özel sektörde e, yazılımın değişik taraflarında çalıştım, değişik birimlerde çalıştım. Yaklaşık bir yıldır da İ H G Bilgisayar'la e, ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. İ H G Bilgisayar şirketimizi kurduk. E, bu yaklaşık iki bin on üçün Haziran ayında kuruldu. E, o tarihten beri İ H G Bilgisayar'ın genel müdürlüğünü yürütüyorum. Bunun dışında İ H G Bilgisayar olarak e, yazılım işleriyle uğraşıyoruz. Bunun yanında e, ButiXnet adlı bir e-ticaret private shopping sitemiz var. Bununla ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz.
ButiXnet'ten bahsettiniz Hasan Bey. E, ButiXnet aslında sizin en ünlü ürünlerinizden birisi. E-ticaret konusunda hizmet veren bir siteniz var ButiXnet adında. Yalnız, e, yalnız ButiXnet'in en büyük farkı teknoloji konusunda yaptığı yatırımlar. E, biraz ButiXnet'ten bahsedelim. Teknoloji ButiXnet'i rakiplerine göre nasıl bir avantaj sağladı?
E, baktığınız zaman private shopping alanında birçok ticaret sitesi mevcut. E, hepsi insanlara ürünleri belli indirimlerle sunuyorlar. Ancak burada biz teknolojik yatırımlarla öne çıkmayı planladık. Çünkü insanlara farklı bir şeyler sunmayı hedefliyorduk. Bunun için de e, müşteri deneyimini hem arttıracak, müşteri memnuniyetini arttıracak, hem de baktığınız zaman firmalar tarafında kar sağlayacak neler yapabiliriz diye düşündük. Ve e, ButiXnet'i daha teknolojik yatırımlarla iyi bir noktaya getirmeyi hedefliyoruz. Bunun için de öncelikle Prova dediğimiz bir yatırımla ilgilendik. Rusyalı Fitting Reality adında bir firmayla distribütörlük anlaşması yaparak e, Prova dediğimiz sistemi Türkiye'ye getirdik. Bu sistem e, müşterilerin internete girdiklerinde ürünü almadan önce sanal ortamda deneme yapmalarına imkan veriyor. Müşteri ürüne istediği bir resmini yükleyerek ürünü deneme fırsatı buluyor ve bu sayede e, almadan önce ürünü denediği için üzerinde nasıl duracağı hakkında daha çok karar sahibi oluyor. Bu baktığınız zaman iki yönlü bir avantaj sağlıyor. Hem müşteri tarafından bakıldığında iade oranı sonuçta müşterinin azaltmasıyla bir fayda sağlamış oluyor. Müşteri aldığı elbisenin üzerinde nasıl duracağını biliyor. Bunun üzerine e, bir hayal kırıklığı yaşamıyor geldiği zaman büyük oranda. Bunun yanında da e, tedarik tarafında baktığınız zaman iade oranlarının azalmış olması karlılığı arttırmış oluyor.
Biraz da yazılım sektöründen bahsedelim. Türkiye'de yazılım sektörü son yıllarda hızlı bir büyüme içerisinde. Siz sektörü nasıl görüyorsunuz? E Y G bilgisayar sektörü neresinde?
Ee, yazılım sektörü son yıllarda gelişmeye başladı baktığınız zaman ve sürekli büyüyen bir kısım içinde. Biz e, yazılım sektöründe de bir yer edinmek istiyoruz ve bunun için baktığınız zaman e, müşteri odaklı çözümler üretmeyi hedefliyoruz öncelikli olarak. Müşterinin ihtiyaçları doğrultusunda hani paket programlardan ziyade e, müşterinin tam olarak ihtiyacını anlayıp ona uygun çözümler üretmeyi hedefliyoruz. Ve bu yönde yazılımlar yapıyoruz. E, yeni bir firmayız baktığınız zaman. Ancak deneyimimizle, getirdiğimiz deneyimlerle yazılım konusu olsun, sistem konusu olsun, e, müşterinin her türlü ihtiyaçlarını çözebilecek yeterliliğe sahibiz. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Şimdiye kadar yazılım sektörü paket programlar üzerinden gidiyordu. Ancak son yıllarda yeni bir kavram var. Kurumlara özel geliştirilmiş programlar. Bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz? Kurumlara özel programlar firmalara neler sağlıyorlar?
E, baktığınız zaman paket programlar e, belli standartların dışına çıkamıyorlar. Sonuçta her kurumun kapabilitesi olsun, yapabilecekleri talepleri, istekleri çok birbirinden farklı durumda. Ve e, müşteriler daha kendi ihtiyaçları doğrultusunda daha kilit noktalara basacak e, çözümler artık talep ediyorlar. Ve bunun için gerekli yatırımı önceden bakıldığı zaman e, teknolojik yatırımlara çok fazla değer verilmediğini düşünüyorum. Sadece insanlar ihtiyacı olacak standart bir şey alıp onunla yürümeye çalışıyorlardı. Ama artık piyasadaki rekabet koşulları olsun, teknolojik olarak belli bir yatırım yapma zorunluluğunu getiriyor. Çünkü rekabet arttıkça verim alınması gereken verim de artmak zorunda kalıyor. Bunun için de daha çok kendi ihtiyaçları doğrultusunda çözümler istiyorlar. Biz bu noktada onlara ihtiyaçlarını verebilmeyi hedefliyoruz. Çünkü baktığınız zaman her sonuçta firmanın aynı ürünü bile alsa farklı modüllerine ya fazladan para vererek bütün her şeyini alıp e, ihtiyacı olmayan şeyleri de bünyesinde tutmak zorunda kalıyor. Ya da eksik bir şeyler aldığı için bir yerde e, çözüm anlamında sıkıntıya uğruyor. Bunu çözebilmek için de e, en doğru noktanın müşteri odaklı çözümler olduğunu düşünüyoruz. Ve bu konuda yazılım tarafında ilerlemeyi hedefliyoruz.
Şimdi biraz olaya firmaların gözünden bakalım. Bir kurum gelip de sizden özel yazılım geliştirmenizi istediği zaman siz hangi yolları izliyorsunuz, onları nasıl yönlendiriyorsunuz?
Hazır program almaya göre tabii ki daha biraz daha uzun süren bir süreç. Çünkü müşterinin ihtiyacını tam olarak anlamak, bunun analizini yapıyoruz. Daha sonra müşteriyle bir araya gelerek bunu sunuyoruz, tam olarak teyidini alıyoruz. Sonra tasarım aşamasına geçiliyor. Hazır şablonlar yerine müşterinin ihtiyacı veya e, sitesinin Olması gerektiği konularda ya da programın olması gerektiği konularda, bu bir özellikle web sitesi olacaksa tasarım çok önemli. Çünkü insanları ilk başta baktığınız zaman e, siteye çeken şey tasarım oluyor. İçerik daha sonra geliyor. Tasarım aşamasına geçiyoruz. Tasarım yapılıyor. Müşteriyle taslaklar paylaşılıyor. Müşteri okey verdikten sonra yazılım sürecine geçirmiş oluyor. Daha sonra yazılım ihtiyaçları tamamlanıyor. Test süreci devamında müşterinin istediği düzeltmeler yapılıyor test sürecinin akabinde ve en sonunda da proda geçiş sağlanmış oluyor.
Peki kurumlar bu yöntemi tercih ettiği zaman ne gibi artılara sahip oluyorlar?
Bir kere tam olarak istediklerini almış oluyorlar. Şimdi baktığınız zaman e, internette evet hazır programlar var, hazır şablonlar var web uygulamaları anlamında. Ama baktığınızda her site neredeyse birbirinin kopyası haline geliyor. Bir iki rengi değişiyor, logosu, banner'ı değişiyor. Ama hepsi bir süre sonra birbirinin yadırganır hale geliyor ve insanlar da girdiği zaman bunun profesyonel bir sistemi yoksa işte bir amatör alınmış, işte herhangi bir program alınmış ve yapılmış tarzında bir şey mi olduğunu biliyor. Ve bu nedenle daha kurumsal gözükebilmek adına veya e, daha profesyonel çalışmalar yapabilmek için kendi ihtiyaçları doğrultusunda geliştirilen bir site daha verimli hale gelmiş oluyor. Tasarımına kendileri karar veriyorlar, ihtiyaçlarına kendileri karar veriyorlar. Sitenin belli bir dili oluşmuş oluyor. En basitinden tuttuğunuz renk kartellerinden kullanacağınız fontlara kadar bütün bu geliştirmeler sizin ihtiyaçlarınız ve müşteriye vermek istediğiniz mesaja göre şekillendiriliyor. Bu da e, firma açısından daha avantajlı bir durum olduğunu düşünüyoruz.
Hasan Bey, bugün hem e-ticaret sektöründen bahsettiniz, hem Türkiye'deki yazılım sektöründen bahsettiniz. Önemlisi de kurumlara özel yazılımdan bahsettiniz. Çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için.
Ben de teşekkür ederim.